İnanamıyorum. Gökyüzünden bir tane kral tahtı düştü. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel duruyor. Altından yapılmış. Üstüne otursam mı acaba? Evet, karar verdim, oturacağım. İnanamıyorum. Gerçekten de çok rahatmış. Of ya, bir tane de asam olsa keşke ya. He? Olamaz, asa geldi. İnanamıyorum. Her istediğim oluyor. Asam elime gelsin. Hadi bakalım, hop. İşte tamamdır. Bu taht büyülü. Ne söylersen gerçekleşiyor. Mesela korkunç kız buraya gelsin. Bu dediğim gerçekleşmedi. Of ya, yoksa büyü bozuldu mu? Gerçekleşmedi. Anneciğim, olamaz anneciğim. İnanamıyorum, bu da gerçekleşti. Aklımda süper fikirler var arkadaşlar. Korkunç kızla birilerini korkutabilirim. Sizce kimleri korkutmalıyım? Herkes fikrini hemen şimdi yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmasın. Tüm bu saydıklarımızı 3 saniye içinde yapanlar yoruma ben yaptım yazıyor ve bizden kocaman bir kalp kazanıyor. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da ben yeniyim yazsın.
Hüsamettin Efendi ne istersiniz benden?
Şimdi seninle deve cüce oynayacağız. Hazır mısın? Hadi bakalım. Evet bakalım korkunç kız cüce ol. Hadi cüce. Evet, şimdi deve ol. Şimdi git deve cüce ol. Deve ol. Arkadaşlar bu çok eğlenceliymiş. Şimdi git ve bizim Arda'yı bir korkut bakalım.
Hemen gidiyorum efendim.
Vay be, ne istersem yapıyorlar ya. Ulan ben bu koltuktan niye kalkamıyorum ya?
Of be, ne uyumuşum arkadaş var ya, gerçekten çok uykum. Allah, ne oluyor? Kapıyı kim kapattı? Olamaz, kim var odamda, kim var? Kim var orada? Bak hırsızsan ben örümcek Arda'yım ha, haberin olsun. Seni mahvederim, hırsız sen misin? Ha, arkadaşlar hiç kimse yok. Olamaz. Herhalde rüzgar yaptı ya. Neyse yemek hazırdır. Aşağı ineyim de bir yemek yiyeyim. Ulan kapı pencere de kapalı ama neyse yapacak bir şey yok. Yani anneciğim olamaz. Senden anne çıktı anne.
Korkak Arda, nasıl da korkuttum seni?
Ulan bana bak, benim canımı sıkma. Niye korkutuyorsun lan, niye korkutuyorsun beni?
Çünkü Hüsamettin Efendi öyle istedi.
Ne Hüsamettin Efendi, ne diyorsun sen ya?
Hüsamettin Efendi bizim kralımızdır. Şehrin ortasında tahtında oturuyor.
Ne Hüsamettin mi? Demek tüm bunları Hüsamettin çeviriyor. Göstereceğim ona gününü.
Neyse ben kaçar.
Ha bak biri gitti. Göreceksin sen Hüsamettin gününü, göreceksin.
Arda! Arda yemek hazır oğlum. Hadi gel sofraya.
Göstereceğim o Hüsamettin'e.
Arda nereye gidiyorsun Arda? Of ya, bu çocuk beni delirtecek bir gün. Efendi Hüsamettin istediğinizi yaptım. Arda'yı korkuttum.
Aferin sana, nasıl çok korktu mu bakayım?
Hem de nasıl, neredeyse altına yapıyordu.
Hüsamettin demek sendin ha?
Olamaz, Arda abim geliyor.
Merak etmeyin efendim, ben sizi korurum.
Hayır, ona zarar veremezsin. Bir şeyler düşünmeliyim, bir şeyler düşünmeliyim.
Hüsamettin çabuk kalk o koltuktan çabuk.
Arda abim kölem olsun.
Ha ne oluyor ya? Hüsamettin efendim bir isteğiniz var mı efendim? Ne isterseniz yaparım.
Vay canına, işe yaradı arkadaşlar. Aklıma süper fikirler geldi. Granny neredeyse buraya gelsin. Hadi be Granny, hadi nerede kaldın ya? İnanamıyorum ki sen işte burada geldi.
Efendim Hüsamettin efendim, ne isterseniz isteyin benden.
Senden istediğim şu. Git ve Rüzgar abi karınca kadar minik yap. Hadi bakalım.
Hemen gidiyorum.
Arkadaşlar bu çok komik olacak.
Hüsamettin efendim benden de bir şey ister misiniz acaba?
Sen de git bana yemek falan bul, ne bileyim kızarmış tavuk falan getir.
Emriniz olur efendim, görüşmek üzere.
Arkadaşlar kral olmak çok zevkliymiş ya.
Hazır mısın bebek asker? Şimdi şut atacağım sana.
Hazırım zengin abi, sıkıyorsa at bakayım, hadi uçup kuytayacağım o şutu.
Hiç sanmıyorum oğlum. Şimdi görürsün Ronaldo gibi şut atacağım. Yani futbol topu bulamadık, o yüzden basketbol topuyla oynuyoruz ama bir şey olmaz.
Bana hiç fark etmez, gol at da göğe bakayım.
Evet bakalım, işte geldim, Rüzgar Efendi burada. Şut atmadan onu karınca gibi yapmalıyım. Adabra kadabra.
Hazır ol, işte şimdi şut geliyor. Hadi bakalım. Hop. Hey, ne oldu lan? Ne oldu? İnanamıyorum. Ne oldu? Ufacık oldum. Yine bu top kocaman oldu anneciğim, ne oluyor?
Oyamaz Yüzge abi. Yüzge abi oyna mısın? Neye kayboldun Yüzge abi? Uyan birden ortalıktan kayboldu ya.
Olamaz, ne oldu bana, ufacık oldum. Kim yaptı bunu? He? Granny.
Yaşasın Hüsamettin Efendim, buna çok sevinecek.
Ne? Hüsamettin mi? Olamaz. Bunu ödeyeceksin Granny. Ödeyeceksiniz.
Evet işte Tepegöz'ün mekanı. Kızarmış tavuğu bulsam bulsam buradan bulurum. Bir dakika, o da ne öyle? Kızarmış tavuk Haloa'nın önünde. Onu almak çok zor olacak. Hadi örümcek Arda, başarabilirsin, başarabilirsin, başarabilirsin arkadaşlar. Merhaba, selam Tepegöz, selam Haloa.
Uy, küçük velet Arda ne yapıyorsun la burada?
Ula Arda, yaramazlık yapmaya geldiysen canını okurum ona göre.
Yok ya, ne yaramazlığı şey, ben kızarmış tavuk almaya gelmiştim.
Ula parayı verirsen kızarmış tavuğu alırsın.
Ne parası ya, bende para falan yok.
Uy, o zaman bir şey alamazsın lo. <laughs>
Olamaz. Hüsamettin Efendi için bunu yapmalıyım. Halo Tepegöz, şuraya bakar mısınız? Oradaki de ne? Süpermen mi geçiyor?
Ula neredesin, nerede?
Ula ben ne bir şey göremeyim lo.
Oralarda oralarda bakmaya devam edin. Gel bakayım buraya kızarmış tavuk, hop işte bu kadar, kaçıyoruz şimdi işte böyle.
Uy ula burada hiçbir şey ula. Benim buradaki tavuğum nerede? Nerede benim tavuğum?
Ula vay hain Arda, korkarım ki tavuğu canlı göstereceğim sana.
Hüsamettin kralım, dediğinizi yaptım. Rüzgar karınca kadar küçüldü.
Hı, gerçekten mi? Bu harika ya. Keşke görebilseydim. Ama şu koltuktan kalkamıyorum niyeyse ya. Acaba şimdi kime şaka yapsam? Buldum, bebek polis. Bebek polis koca kafalı olsa keşke.
Of ya, bir an önce babamın yerine girip ona işte yardım etmeliyim. Evet uf, benim başım dönüyor, bir şey oluyor bana ya. Ne oluyor ya, kafamın içinde bir şeyler var, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Of ya, evet bir şeyler oluyor ama ne oluyor gerçekten anlamıyorum. Ha ne oluyor, kafam aylaştı.
Of ya, acaba bebek polis koca kafalı oldu mu? Çok merak ediyorum. Keşke görebilseydim ya.
Anneciğim yardım edin, koca kafayı oydum, yardım edin anne.
İnanmıyorum ha. O ses de ne öyle? Ha, olamaz, o da ne? İnanamıyorum arkadaşlar, işe yaramış. <laughs> Gerçekten çok komik.
Hüsamettin efendim geldim efendim geldim. Efendim istediğiniz kızarmış tavuğu size getirdim işte burada.
Aferin bakalım köle Arda. Söyle, nereden buldun onu?
Önemli bir yerden değil, Tepegöz'ün mekanından çaldım. Hop şöyle koyayım işte burada efendim.
Ne? Tepegöz şimdi peşimize düşerse ne olacak?
Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz efendim.
Olamaz, sersem misin sen? Nasıl çalarsın bunu ya? Sen bir cezayı hak ettin.
Ama efendim özür dilerim, bir daha olmaz, lütfen affedin.
Görürsün bakalım sen. Neyse arkadaşlar, şuradan imkansız bir şey isteyeyim, bakayım yapabilecek mi? Şimdi çabuk kafanı yerinden çıkar bakayım.
Ne? Emredersiniz efendim.
Bak bir de emredersiniz diyor, sanki yapabilecek. Hatta fikrimi değiştirdim. Bir zombiye dönüş çabuk.
Of emredersiniz efendim, hemen hop. İşte oldu mu efendim?
Ne? Bu imkansız. Arkadaşlar, bu taht gerçekten büyülü ve çok tehlikeli.
Bakın efendim kafamı da yerinden çıkarmış, şimdi takıyorum hop. İşte bu kadar.
Ne? Arkadaşlar, ben kafayı yemek üzereyim, ne oluyor? Bu böyle olmayacak arkadaşlar. İş çığırından çıktı. Bir çözüm bulmalıyız.
Ne emredersiniz efendim? Bana söyleyin efendim, ben yaparım.
Her şeyi eski haline döndürmeliyim ama buradan kalkamıyorum bile.
Lan buraya bak buraya.
Bir dakika, şurada ufak tefek bir şey var.
Efendim onu mideme indireyim mi?
Ne? Ne midesi be? Ne midesi, saçmalamayın.
Hayır hayır, kimse dokunmasın. Rüzgar abi, ben sadece biraz eğlenmek istemiştim. Ama bu büyülü tahta hapis kaldım resmen, kalkamıyorum. Buradan nasıl kalkacağım?
Aferin Hüsamettin, yine başını belaya sokmuşsun.
İmdat, yardım edin lütfen, kocaman kafam var imdat.
He, o ses ne lan, ne oluyor? Lan bu bebek polis, bebek polis ne oldu sana?
Ha Rüzgar abi, ne oldu sana böyle? Sen de ufacık oymuşsun. Benim kafam da kocaman oydu.
Bekle şimdi, aklıma bir fikir geldi, tamam mı? Şurada gördüğün taht var ya, her şeyin sorumlusu o. O koca kafanla gidip o tahtı çarpıyorsun, tamam mı? Aynı bir boğa gibi.
Ne? O taht mı? Göstereceğim o tahtı gününü o zaman, görecek o taht. O tahtı gününü göstereceğim, tamam mı? Şimdi görürsün sen.
Olamaz arkadaşlar, koca kafalı bebek polis nereye gitti öyle?
Geliyorum uyan, geliyorum.
Olamaz, ne oluyor?
Geldim uyan, geldim. Şimdi işim bitti büyük taht, görürsün Hop.
Olamaz. Evet, tamam tamam benim. Ha, bebek polis eski haline dönmüşsün.
Evet be, yaşasın, kafam yerine geldi sonunda.
Of, ben burada ne yapıyorum ya? Evet ya, ben ne yapıyorum burada?
Benim de başım dönüyordu ya.
Yaşasın, ben de kocaman oldum tekrar.
Her şey benim yüzümden, çok üzgünüm.
Ne saçmalıyorsunuz? Benim bir dünya işim var, gidiyorum. Doğru söylüyor. Benim de bir dünya işim var. Ben de gidiyorum.
Olamaz, hepsi gitti. Ulan ben ne yapıyorum burada? En son hatırladığım şey. Evet, korkunç kız korkutmuştu ya.
Tamam tamam, ben size her şeyi açıklayacağım, tamam mı? Şimdi hepiniz sakin olun. Arkadaşlar bu büyülü taht yine başımıza bela oldu. Neyse bakalım. Rüzgar abinin parlak fikri sayesinde kurtulmayı başardık. Tabii bir de bebek polisin koca kafası sağ olsun. Size de desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederiz. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.